İstanbul Beşiktaş'taki evinde ölü bulunan Mehmet Ali Yılmaz, 49. ve 50. hükümette spordan sorumlu devlet bakanı olarak yer aldı. Spordan sorumlu eski devlet bakanı Mehmet Ali Yılmaz, İstanbul Beşiktaş'taki evinde ölü bulundu. Mehmet Ali Yılmaz 21 Ekim 1948 günü Trabzon'da dünyaya geldi. İstanbul Mühendislik ve Mimarlık Akademi İnşaat Fakültesini bitirdi. Bankacılık, basın alanları ile ilgilendi. Tekart Holding ve Yılmaz Yayınları Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı, Güneş Gazetesi sahibi, Titabank Yönetim Kurulu Başkanı, Trabzonspor Kulübü Başkanı, Mühendisler Odası, Müteahhitler Sendikası, İstanbul Gazeteciler Cemiyeti, Gazete Sahipleri Sendikası ve Türkiye Spor Yazarları Derneği üyesi olarak görev yaptı.
Burası bir site ve Mehmet Ali Yılmaz burada ikamet ediyordu. 76 yaşındaki eski spordan sorumlu devlet bakanı kızı tarafından ilk belirlemelere göre kızı tarafından ölü bulunduğunu söyleyebiliriz. Şu anda incelemeler devam ediyor ve ölüm nedeni burada gerçekleştirilen çalışmaların ardından adli tıp kurumuna kaldırılacak cenazesi ve onun ardından orada yapılan otopsi sonucu ölüm nedeni ortaya çıkarılacak.
Yılmaz, 1991 genel seçimlerinde DYP'den Trabzon Milletvekili seçilerek 1991-1995 arası Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama çalışmalarına katıldı.
Maalesef kulüplere aktaran da benim. Benim bakanlığımda Özel Futbol Federasyonu yasasının içerisinde bunlar. Şartlı bu açıklığı böyle getirdik. Ondan sonra zaten
49. ve 50. hükümette spordan sorumlu devlet bakanı olarak yer aldı. Bakanlığı döneminde Türkiye Futbol Federasyonu'na özerklik getirdi.
Federasyon da artık özel değil.
Futbolda havuz sistemini düzenleyen kişidir.
Kendi seçilmiyor. Seçilmiş gibi görünen bir duruma geçti.
Trabzonspor'a tesis kazandırdı, evli ve 5 çocuk babasıdır.
Talimatlarla yönetildiği için orayı çözsün millet, ben karışmıyorum.